Herkese merhabalar. Evet, Kova Burcu konu kanalına hoş geldiniz. Değerli takipçiler, değerli aboneler, evet sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar. Bakalım bu hafta Başakları neler bekleyecek? Evet, açılım yapıyorum arkadaşlar. Şimdi sevgili Başaklar, şimdi bu hafta arkadaşlar güzel bir hafta, böyle sizi Merkür'ün ve Venüs'ün de böyle bir disipline sokabileceği bir hafta. Şimdi bunun etkileri belli bir noktada başlayacak sevgili arkadaşlar. Peki ne var? Şimdi biraz da tabii Uranüs'ün böyle bir sert etkisi olacak. Yani sert dediğim aslında sizi biraz daha hiç alışıp alışmadığınız yeniliğe sürükleyebilir. Bunun haricinde tabii bu Uranüs'ün sizin aşk hayatınızda yenilikleri getirmesi ve böyle kare açılarla bunları bize gösterecek. Şimdi öncelikle sevgili Başaklar, şunun da tabii bilincinde olun arkadaşlar. Bazıları şimdi yorumlarda yazıyor. Şu denilen tarihte bir başka astrolog başka bir şey diyor. Şu tarihte birisi başka bir şey diyor. Yani tabii şimdi arkadaşlar yorum başka bir şey. Yani herkesin yorumu kendine göre. Benim burada gördüğünüz gibi sembollere göre de burada şekillere göre bir kahve falı yorumu yapıyorum burada. Aynı zamanda burçlarla ilgili bunları birleştirip size bu şekilde sunuyorum. Tabii bizim kanalın kategorisi farklı yani. Burada diğerlerine göre herkes tasvip etmeyebilir. Herkes beğenmeyebilir. Fakat şöyle bir şey var. Herkes herkesin yorumunu da zaten beğenmek zorunda değil ama bunun tabii şimdi diğer mesela kanalları herhangi bir şekilde yani kötülemek ve benzeri değil. Herkes dediğim gibi bir saygı çerçevesinde herkesin yorumu farklıdır. Ama siz o kanal, bu kanal, şu kanal diye kıyaslamayın arkadaşlar. Yani hepsini dinleyin tabii yani. Ben <clears throat> bunda neticede bir başka kanalı takip etmek, dinlemek, oradan farklı bir bilgi almak, belki farklı bir noktaya değinmiştir. Orası ayrı mesele. Şimdi sevgili Başaklar, bakın burada arkadaşlar iki tane deve görüyorum. Yani ikisinde de üzerinde böyle sanki böyle mal mülk var. Siz bu hafta özellikle mesela kardeşleriniz olur, akrabalarınız olabilir. Bunlarla ilgili gündemleriniz olacak. Böyle bir <clears throat> miras meseleleri olabilir falan filan. Böyle bu tarz meseleler olabilir arkadaşlar. Şimdi tabii bu miras meseleleri bazı insanlara göre biraz zor olabiliyor. Kimileri çözemiyorlar böyle bir tabii işin içerisinde de maddi ve parasal durumlar olduğu için de herkes bir şekilde kendini tezgahını düşünmeye çalışıyor. Günümüzde tabii böyle para konuları akrabalar arası da zordur yani. Paylaşılması, böyle bir uzlaşmaya sağlanması.
Buna biraz yükleneceksiniz sevgili Başaklar bu hafta. Biraz aileniz, anneniz, babanız belki biraz böyle bir size böyle bir şey yapabilir, bir şeyler söyleyebilir, işte şöyle yapalım, böyle yapalım. Ya da siz kendiniz evliyseniz eşiniz bunları söyleyebilir bir şekilde. Belki akrabalarınızla ilgili bir şey olabilir. Bu tarz gündemleriniz var. Burada bir yılan sembolü çıkmış. Bu arada bir yılan sembolü var. Evet, bir gizli bir şey çıkabilir arkadaşlar ortaya. Bunu öğrenebilirsiniz. Belki çevrenizde hissettiğiniz böyle bir şey varsa, şüphelendiğiniz, bu ortaya çıkabilir, patlak verebilir. İki tane yolunuz var. Bir tanesi açık, bir tanesi kapalı. Birinden vazgeçmişsiniz. Ve bu vazgeçiş bir nebze belki de sizin aslında verdiğiniz doğru bir karar da olabilir. Belki hiç gidilmeyecek bir yerde orası. Ya da hiç böyle istemediğiniz bir yol. Belki hiç istemediğiniz birisiyle de görüşebilirsiniz yani orada. Tabii sizin seçimlerinize bağlı arkadaşlar. Bazı hayatınızdaki birçok şey. Bakın size %80 de demiyorum yani. %95 arkadaşlar hayatınızın seçimleri ve bilinçaltınız. Bakın bunu unutmayın. Ve bunun haricinde sevgili Başaklar, burada bir böyle tepeye benzer bir şey çıkmış. Böyle bir dağ. Şimdi dağ sembolü baktığımızda genelde şeydir böyle. Bir zirveye işaret eder. Yani bir hedefiniz olabilir. Hedefiniz yoksa da başka bir şekilde başka hayatınızda nüksedebilir bu şey. Yani hiç belki de hedef koymamışsınızdır arkadaşlar. Ama hiç ummadığınız bir yerde bulabilirsiniz kendinizi yani böyle. Yani diyebilirsiniz de ben buralara geleceğim hiç tahmin etmezdim. Çoğu insanın hayatında böyle durum olmuştu. Bu arada Oğlak sembolü var. Bir Oğlak burcundan birisiyle değil mi tanışacaksınız? Aşk hayatınız bu arada Başakların çok güzel ve sürprizlerle dolu da olabilir bu hafta. Şimdi öngörüler yükselene gele yükselen Başaklar. Şimdi aşk hayatınızda şöyle bir durum da var. Onları da söyleyelim. Böyle kendinizi bu anlamda artık tek bir karara varacaksınız yani. Hani bir disiplin içerisinde Başaklar. Özellikle son 2-3 aydır böyle bir disiplin içerisindeler. Gerek evlerinin dengesi, gerek iş hayatları, bunlarla ilgili çok güzel dengedeler. Hani görüşenle görüşüyorsunuz, görüşmeyeni arayıp sormuyorsunuz. Çok da umurumda der gibi bir <laughs> haliniz var. Geçen bir Başak arkadaşla konuştum. O da 2 aydır aramıyor falan filan. Hadi onu da burada videoyu zaten dinliyordur. Ona da buradan böyle bir mesaj gönderelim. Şimdi bunun haricinde bir kalp var sevgili Başaklar. Yani sizden hoşlanın ama belki de tam emin de olmayan birisi de olabilir. Belki böyle bir size <clears throat> hani acaba bununla denesem olur mu olmaz mı falan gibilerinden böyle bir durum olabilir arkadaşlar.
Yani bu tarz şeylerle karşılaşma ihtimaliniz de çok yüksek bu hafta. Bir de adağınız var mı? Bir adak görüyorum burada sevgili Başaklar. Bir adağınız var. Bunu verin. Kurban Bayramı'nda veremediğiniz belki bir küçük böyle bir şey yapabilirsiniz. Bir yardım yapabilirsiniz yani. Mağdur olan varsa böyle çevrenizde bunlara ufak bir yardım yapılabilir. Bunun haricinde bir de burada şey çıkmış böyle arkadaşlar. Böyle arkası dönük biri var. Bakın bunun burcu da büyük ihtimal bu ya yengeç burcu ya da boğa olabilir arkadaşlar. Yani gene sizin çok uyum sağlayacağınız burçlardan iki tanesi. Şimdi boğa tabii finansal anlamda güçlü olabilir. Yengeç için belki aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Belki böyle bir normal bir standart bir şey olabilir. Şimdi boğa burçları erkeği de kadını da böyle bir meslekli ve elinde parası vardır arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Yani bir köşede bir şeyi genelde çok memur çıkar boğalardan. Ve bunun haricinde böyle bir şeyle karşılaşma durumunuz var. Yani böyle bir finansal yönden de sizi taşıyabilecek, böyle birlikte olabileceğiniz kişiyle karşılaşma ihtimali çok yüksek olabilir. Birlikte olma ihtimaliniz. Yani bir ortamda tanışabilirsiniz ya da bir yakınınızın vasıtasıyla falan bunlar olabilir. Gündemlerinizde bunlar var. Bir atnalı çıkmış. Bakın bu da gerek aşk gerekse kariyer hayatınızda şanslı olduğunuz bir dönemdesiniz. Eğitimle ilgili bazı konularda çok başarılı olma ihtimaliniz çok yüksek. Daha geçen gün bir arkadaşın öğretmen olduğuna, hatta daha yeni öğretmen oldu kendisi. Böyle bir şeylere girdi. Okulla ilgili akademik bir sürece girdi falan filan, böyle bir eğitimci oldu yani, öyle söyleyeyim. Amacına ulaştı arkadaşlar. Siz niye ulaşmayasınız yani, böyle istediğiniz bir iş, böyle memuriyet olur ya da başka bir şey olur. Yani siz de belli başlı yöntemleri kullanacaksınız. Kendinize göre nasıl bir yol çizebilirsiniz? Becerilerinizle biraz bunları keşfetmeniz lazım. Yani insanın bir kere kendini tanıması lazım arkadaşlar. Onu öyle söyleyeyim. Yani evrene saldım, gönderdim ama hiçbir hareket göstermiyorum. Kusura bakma, evrende sana diyecek ki sen hareket göstermiyor musun? O zaman tamam, ben mesajı aldım diyecek ve alıp kabul edecek bunu. O yüzden arkadaşlar hareket, evren daima hareket etmenizi ister. Yani evrenin enerjisi bu şekilde işliyor. Kimse kimseye büyük paralar vaat etmez arkadaşlar. Kimse kimseye bavulla para da getirmez diyeceğim de kimilerine gelebilir. Bu ayrı bir mesele.
Tabii parayı çok kolay kazananlar var mı? Var. Ve bunun haricinde sevgili Başaklar, özellikle ayın 10'undan sonraki süreç sizin için çok önemli. Çünkü bir Oğlak Dolunayı var ve bu Oğlak Dolunayı'nın etkileri de muazzam olacak arkadaşlar sizde. Zaten önümüzde ondan sonraki hafta retro başlayacak. Bakın şunu da bir uyarayım ben size. Merkür retrosundan önce ne yaptınız, ne ettiniz? Tamam mı? Kararınızı verin. Ne yapacağım? Ya bir eşya mı alacaksanız alın. Ya o dönemde eşya alınmaz, bozuk çıkar, size söyleyeyim. Bir şey almayın. Bir ne bileyim bir araba alırsınız, vizesinde bir şey çıkar, ne bileyim belki bir sigortasında bir şey çıkar falan filan. Bunlarla hiç girişmeyin. Daha evvelden böyle bir retro olduğunda da gene aynı uyarıları yapmıştım. Çünkü gene yapacağım. Ve retrolar arkadaşlar, bir ilişkiye başlayacaksanız biraz düşünün. Yani çünkü burçların kafaları çok karışık oluyor. O yüzden çok net bir şey almayabilirsiniz yani bu retroda. Parasal konulara da şimdi daha doğrusu söyleyecek olursam sevgili <clears throat> Başaklar, sizin arkadaşlar parasal konularınız güzel. Yani siz ne bileyim eğitimdir, şudur budur, her şeye böyle bir para harcayacaksınız bu dönemde. Bu harcadığınız şeylerin de karşılığını alacaksınız önümüzdeki dönemde. Yani öngörüler bunu gösteriyor arkadaşlar. İlla ki siz bir başlayın bakalım bir. Ondan sonrası gelir zaten. Öyle armut piş ağzıma düş olayı olmaz. Evet, birilerinin konuşmasına göre siz birisiyle de özel bir şeyi konuşacaksınız bu arada. Ama dediğim onundan sonraki süreç 17'sine kadar bu işi halledin. Ya da böyle beklemeye alın kendinizi, öyle söyleyeyim. Bir şey de yapamıyorsanız illa ben konuşmam etmem ya da bir şekilde ben bu şeylere girişemem diyorsanız da tabii orası ayrı mesele. Sağlık konularına biraz tabii dikkat edin sevgili Başaklar. Biraz böyle Satürn, Jüpiter <clears throat> bunların etkileri, Venüs'ün etkileri tabii böyle bir konuları devreye getirecek. Yani şimdi bunların birlikte oluşmuş olduğu bir kare açı ve tabii bu dolunay biraz böyle karşımıza bunları çıkartabilir. Özellikle retrolarda aynı şekilde. Yani bir doktora gidip gelebilirsiniz şöyle bu aralar böyle bir durumlar olma ihtimali var. Tabii siz gerekli kontrolünüzü yaptırın yani. Bir şey mi var, ne bileyim dişiniz vardır. Bunları gerekli şeyini yaptıracaksınız. Ya da bir hayvanınızı götürebilirsiniz, bir veteriner şey olabilir. Şu günlerde de bir dışarıya bir kap su koyun yani. Bu da sevaptır zaten. Şu sıcak havalarda. Evet, burada bir bakın kalbin olduğu yerde S harfi var arkadaşlar. Y harfi var. Yalnız burada kova sembolü de var. Kova burcundan birisiyle de belki bir tanışma durumunuz olabilir. İsminin ya da soy isminin içerisinde İ ya da S olabilir.
Evet sevgili Başaklar, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu arada <clears throat> önümüzdeki dönemde dediğim gibi bir retro ile ilgili bir video çekerim gelmeden önce. Çünkü kanaldan bazı videolar maalesef silindi yanlışlıkla. O yüzden ben de çekmeme kararı aldım. Böyle devam edecek videolarımız. Hem böyle bir yorum, kahve yorumu, aynı zamanda bir astrolojik açılım, bu şekilde devam edeceğiz. Evet, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdi tabağımıza da bir bakalım. Yavaş yavaş açılımı sonlandıralım. Benim güzel enerjilerim, güzel başakları gitsin şimdiden. Evet, dileğiniz oluyor arkadaşlar. Evet, burada da böyle paylarınız var. Bir yerden gelebilecek beklediğiniz paralar varsa bunlar gelebilir. Ama üzerinizde göz var. Bu nazar şeyine de gene uyarayım. Dikkat edin. Retrolarda bakın bir de şöyle bir şey, ağzınızdan bir şey kaçırırsınız. Mesela bir hedefiniz var, bir şeyiniz var. Bunları tabii retrolarda böyle bir arkadaş ortamında falan ağzınızdan kaçan, aman dikkat diyeyim. Yani olacağı varsa da böyle bir nazar değer bir şey olur. Olmaz yani arkadaşlar, dikkat edin. Evet. Paylarınız var sevgili Başaklar. Başka da bir şey göremiyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum verdiğiniz destekler için. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.